Oyuncu topu doğrudan aşağıdakiler yoluyla alır, alırsa bir ofsayt ihlali yoktur. Kale vuruşu, taç atışı, köşe vuruşu.
Galatasaraylı arkadaşlarımız. Yazıyorsunuz ya, daha hiç bilgi sahibi olmadan fikir sahibi oluyorsunuz. Önce bir kuralları öğrenin. Son adam burada bu demektir. Son adamın illa kaleci olmasına gerek yok. Önündeki adam kim? Galatasaraylı oyuncu. Önündeki adam kim? Galatasaraylı oyuncu. Onun önündeki adam kim? En yakın olduğu adam kim? Kaleci.
Kaleci.
Yani aslında Sara burada olmasa kalecinin kurtarma ihtimali daha fazla.
Jovanovic. E tabi atlayabilir.
Yüzde yüz kurtarır demiyorum. Ama net bir şekilde şimdi şuna alışmışsınız ya, hani Antep maçında Ahmet Kutucu'nun bir kere çizgi çizildi de net offside'dan attığı golü Ahmet Kutucu mu Salahi mi bir kere gösterdi o zaman da e, yayıncı kuruluş. Sonra göstermedi. Şimdi alışmışsınız her şeye böyle rahat rahat verilmesine. Şunu göre göre Sara offside değil demek hangi aklın ürünüdür?